Buyurun hocam. Bekletelim.
İyi akşamlar başkanım ve herkese. Ee, pardon araya girdim de tam bahsettiğiniz için e, bir soru sormak istedim. Ee, öncelikle çok teşekkürler bu halk günü için ve bütün yaptıklarınız için şimdiye kadar. Ee, bu diğer belediyelerden e, hakikaten ne kadar nasıl yardım geliyor acaba? Teyit edilen e, ne, yani bunun hacmi ve ne tür projelere hakikaten bu C H P'li belediyelerden e, kayda değer bir yardım gelmeye başladı mı? Ben onu çok merak ettim. Teşekkür ederim.
Şimdi değerli hocam şöyle bahsedeyim size. Mesela proje kapsamında ya da yapılması gerekenler kapsamında size bunları kalem kalem söylersem bayağı bir uzun zaman alır. Özellikle Bolu Belediyesi'nden çok ciddi yardımlar alıyoruz. İşte şimdi müsaade ederseniz mesela çay bahçesi projemiz var. Çay bahçesinin projesini, işte yapım aşaması, her konuda projelerini, mimari kısımlarını Bolu Belediyesi'ne çizdirdik bunları. Şu anda görüyorsunuz, inşallah önümüzdeki sene bahar aylarında çay bahçemiz bu hale gelecek. Buraya tek katlı bir restoran, kafeterya tarzı bir yer yapıyoruz. Çocuk alan, park alanımız var burada. Ailelerin oturabileceği bir yer. Tuvaleti komple olduğu gibi bir durdurur musun? Geri çeker misin? Bu projeyi mesela Bolu Belediyesi'ne yaptık. En başa alır mısın abi? Durdur. Mesela ortada böyle bir su havuzumuz olacak. Şurası, şu gördüğünüz sol taraftaki yer, böyle dört tane burayı yöresel köy ürünleri pazarı olarak tasarladık. Asfalta ve kaldırıma sıfır olacak. Altında da önü camlarla kapalı ya da açılabilir. İşte kapalı alan olarak burayı dizayn ettik. Devam ettir. Yeşili ve ağaçlara kesinlikle hiç dokunmadık. Durdur. Burada mesela görsel olarak çavuşum. Sol tarafta bir ciddi anlamda orada yani büyük çocuklarımızın falan eğlenebileceği güzel bir oyun park alanı ve etrafında da ailelerin oturabileceği güzel bir alan oluşturduk. Devam ettir. Yani şu andaki mevcut olan iki tane binayı da yıkıyoruz komple.
Tuvaleti mesela buraya aldık. Durdur burayı. Burada üç tane bayan, üç tane erkek ve bir de engelli tuvaletimiz bulunacak. Yalnız tuvaletin şu andaki şeyi e, aşağı tarafa alındı komple. Hani cephesi. Fark etmişsinizdir zaten. Devam et. Bak sol tarafta dur. Sol tarafta yani şu anda iki katlı olan e, restoran olan kısmı tek katlıya çevirdik. Çünkü meydandan bakıldığında orada Yıldırım Beyazıt hamamının gözükmesini de istedik. Yani o silüetin de görünmesini istedik. Hem cami görünsün hem hamam görünsün. Devam et. Ve burayı da durdur. Burada da dört tane yöresel köy ürünleri pazarı ya da hafta sonları kullanabileceğimiz öyle yani kırsaldan gelen vatandaşlarımızın işte yağını, yoğurdunu, peynirini satabileceği bu şekilde öyle tasarladık. Altlarında kapalı oturma alanı olarak tasarladık. Ve bu projeyi de Ankara'da Anıtlar Kurulu'ndan da geçirdik. Burası sit alanı olduğu için Mudurnu'nun çarşısı ve işte orta yeri. Buradan da izin almamız gerekiyordu. Bu projeyi de biz onaylattırdık. Ve bu projeyi de hocam Bolu Belediyesi yapacak. Bunun da yaklaşık bir beş altı milyon liralık bir bütçesi var bu projenin. Bunu da Tanju Başkanımız söz verdi sağ olsun. Bu projeyi mesela diğer belediyelerden nasıl yardımlar alıyorsunuz dediniz ya. Bu projeyi olduğu gibi Bolu Belediyesi yapıyor. İnşallah Nisan ayı gibi, Nisan sonu, Mayıs başı gibi şu anda şimdi oradaki binaları falan yıkmaya çalışsak böyle iyice kötü bir görüntü ortaya çıkacak. O yüzden o şekilde planladık. Ha, bazı vatandaşlarımız da şu şekilde bizi e, eleştiriyorlar. Diyorlar ki çay bahçesini neden kapattık? Şimdi çay bahçesinin on iki sene süre gelen bir davası vardı. Şimdi dava sonuçlandı ve bize dendi ki işte şu tarihe kadar davayla ilgili oranın e, şeyini boşaltmasını yapmazsanız dava düşüyor. O yüzden biz biraz yaz dönemine denk geldi. Orayı boşalttırmak durumunda kaldık. Yani vatandaşlarımız bazı konuda mağdur olmuşlar olabilirler ama mecburduk. Yani onun bir yasal süresi vardı. Eğer biz o yasal süre zarfında çay bahçesini boşalttırmamış olsaydık, çay bahçesini şu anda tekrar bir mahkeme süreci devam edecekti. O yüzden boşalttırdık. Biraz yaz dönemine denk geldi. Yalnız önümüzdeki Nisan sonu gibi oranın yıkım ve yapım aşamasına başlayacağız. İnşallah da yani Temmuz mu olur, Ağustos mu olur? Yani yaza yetiştirmeye çalışacağız. Ve bittiğinde de önümüzdeki sene bu projeyi bitireceğiz. Bu hale getireceğiz inşallah. Çay bahçesi projemiz bu.
Başkanım bir şey daha sorabilir.